Bazen onun bakışı, bazen sesindeki titreme, bazen bir anda ortaya çıkan kıskançlık. Bir kadının gerçekten seni isteyip istemediğini merak ediyorsan, dikkat etmen gereken şey sözleri değil, kontrol edemediği tepkileridir. Çünkü gerçek istek, mantığı aşıp davranışlara sızar. İlişkiler üzerine binlerce şey konuşuluyor. Kimin neyi ne zaman yaptığı, mesaj attı mı, geç mi cevap verdi, ilgisi ne kadar sürdü. Ama gerçekte bir kadının iç dünyasını anlamak, davranışlarının satır aralarına dikkat etmekle mümkün olur. Çünkü bir kadın duygularını saklamayı çoğu zaman başarır. Ama gerçekten bir erkeği isterse bazı şeyleri kontrol edemez. Bu kontrolsüz anlar onun içindeki duygunun büyüklüğünü ele verir. Gerçek istek planlı değil içgüdüseldir. Ne kadar güçlü olursa olsun bir noktada taşar. Bu taşmalar sözcüklerde değil, davranışlarda, göz temasında, dokunuşta, küçük ama içten gelen tepkilerde kendini gösterir. Bazen bir anda seni sahiplenmesi, bazen kalabalıkta bile sana odaklanması ya da sebepsiz yere moralinin bozulması, bunların hepsi küçük işaretlerdir ama hepsi de gerçektir. Bu videoda seninle bir kadının seni gerçekten istediğinde asla kontrol edemediği 6 önemli davranışı paylaşacağım. Her biri 1000 kelimeden daha fazla şey anlatır. Ama unutma, bu davranışları anlamak için ön yargılardan değil, sezgilerden ve farkındalıktan beslenmek gerekir. Çünkü bazen en büyük ipuçları en sessiz yerden gelir. Bir kadın seni gerçekten istediğinde gözleri seni ele verir. Bu öyle sıradan bir bakış değil. Ne yaparsa yapsın, sana bakarken gözlerini kaçırmaya çalışır ama başaramaz. Göz teması insanların en dürüst iletişim biçimidir ve çoğu zaman istemeden açığa çıkar. Çünkü beyin yoğun duygularla karşılaştığında gözleri yönetmeyi unutur. Eğer bir kadın sana bakarken gözlerini bir süre kaçırıyor, sonra farkında olmadan yeniden sana odaklanıyorsa, bu sadece ilgiden değil, içinde taşıdığı o dürtüsel isteğin dışa yansımasındandır. Sen bir şey anlatırken gözünün içine bakması, sonra bakışlarını kaçırması ama birkaç saniye sonra tekrar sana yönelmesi, bunların hiçbiri planlı değildir. Bunlar, duyguların dışarıya sızdığı kontrolsüz alanlardır. Çünkü beyin mantıklı davranmaya çalışır ama gözler gerçek duygunun tarafındadır. Üstelik bu sadece romantik bakışlar anlamına gelmez. Bazen bir tartışmada, bazen sessiz bir anda, bazen de başkalarının arasında. Eğer gözleri seni buluyorsa seni istiyordur. Çünkü insanlar en çok görmek istediklerine bakarlar. Ayrıca göz teması sadece bakmakla sınırlı değildir.
Gözlerinde aniden bir yumuşama, sende bir şey görünce hafifçe büyüyen göz bebekleri, konuşurken gözlerinin parlaklaşması gibi detaylar da bu duygunun dışa vurumlarıdır. Bunlar fark edilmesi zor ama çok güçlü işaretlerdir. Kadınlar çoğu zaman duygularını kontrol altında tutmak ister. Ama göz teması bu kontrolün dışındadır. Çünkü bu bir seçim değil, içsel bir çekimdir. Ve işte tam da bu yüzden bir kadının sana duyduğu isteği anlamak için söylediklerine değil, nasıl baktığına dikkat etmelisin. Bakışları seni yakalayıp sonra hemen uzaklaşıyorsa, sonra yine dönüp seni arıyorsa, orada kontrol edemediği bir şey vardır. Ve o şey, senin düşündüğünden çok daha gerçektir. Bir kadının iç dünyasında neler döndüğünü anlamanın en etkili yollarından biri ses tonuna dikkat etmektir. Çünkü ses, duygu durumunun en hızlı sızdığı alanlardan biridir. Bir kadın seni gerçekten istiyorsa, konuşurken ses tonunu kontrol etmekte zorlanır. Bazen sesini inceltir, bazen normalden yavaş konuşur. Ama daha da ilginci, seni duyduğunda ya da sana yanıt verirken farkında olmadan sesinde bir yumuşama olur. Bu planlı bir davranış değildir. Çoğu kadın bunu yaptığının farkında bile değildir. Çünkü o anda seni düşündüğünde zihninde bir sıcaklık oluşur ve bu sıcaklık doğrudan sesine yansır. Bir kadının "naber" demesi bile başka birine söylediği "naberden farklıdır. O fark içgüdüseldir. Seni etkileyip etkilemediğini düşünmez bile. Sadece içinden öyle gelmiştir. İşte bu içinden gelme hali, onun gerçekten seni isteyip istemediğini anlamanın temel göstergelerindendir. Konuşurken seni güldürmeye çalışması, kelimelerin arasına küçük espriler sıkıştırması, sana özel bir dil oluşturması, bunlar yalnızca ilgi değil, daha derin bir bağ kurma çabasıdır. Ama bunların en dikkat çekici tarafı konuşma hızındaki değişimlerdir. Özellikle heyecanlandığında ya da seni gördüğünde normalden biraz daha hızlı ya da tam tersi yavaş konuşmaya başlaması, kontrolsüz duygusal tepkilerin dışa vurumudur. Diyelim ki ona bir şey anlattın, seni can kulağıyla dinliyor gibi görünse de aslında içinden gelen düşünceler çok daha hızlı akıyordur. Seni duyduğu anda ses tonu hafif titreyebilir, sesi yumuşar ya da farkında olmadan kısılır. Bu ses değişimi bilinçaltının sana verdiği bir önceliği temsil eder. Çünkü insanlar ilgisini çekmeyen konular karşısında düz bir ses tonuyla konuşur. Ama bir şey ya da biri gerçekten ilgisini çekiyorsa vücut bu ilgiyi gizleyemez.
Ayrıca konuşurken sana yönelttiği kelimelere dikkat et. Seni dinlerken cümlelerini bölmemeye çalışması, sana alan tanıması, sorular sorması ama ardından söylediği şeyin tam olarak nasıl algılandığını kontrol etme çabası. Bunlar sadece ilgi değil, seni elinde tutma refleksiyle ortaya çıkar. Bir kadın ilgisini kontrol edebilir ama seninle kurmak istediği bağı bastıramaz. Ve bu bağ genellikle önce kelimelere değil, kelimelerin nasıl söylendiğine sızar. Peki bunu nasıl ayırt edebilirsin? Örneğin onunla normal bir gün geçiriyorsun. Sohbet sıradan gibi görünüyor ama dikkat edersen seninle konuşurken bazı kelimeleri daha belirgin vurguladığını fark edersin. Belki de aynı kelimeyi ikinci kez söylüyordur. Belki de gereksiz yere uzatıyordur. Bunlar genellikle bilinçsiz yapılan şeylerdir. Ama iç dünyasında senin varlığının ne kadar büyük yer kapladığını gösterir. Bir başka örnek. Kalabalık bir ortamdasınız ve seni fark etti. Konuşma tonu hemen değişir. Sesi biraz daha yumuşar ya da aniden neşelenir. Bunu sana özel yapar ama çoğu zaman farkında bile değildir. Çünkü beyin duygularla dolup taştığında ses onu taşıyan ilk araç olur. Bu noktada önemli bir ayraç vardır. Bazı insanlar iyi rol yapabilir. Ama ses tonu eğitimle kontrol edilebilecek bir şey değildir. Sıcaklık, heyecan, ilgi, bunların hepsi sesin titreşiminde ortaya çıkar. Bir kadın gerçekten seni istiyorsa o sesi senin bedenin tanır. Çünkü o ses sana bir his verir. Güvendesin, görülüyorsun ve önemseniyorsun. Bu his planlanamaz, sadece yaşanır. Kadınlar genelde duygularını sözlere dökmede daha ustadır. Ama o duyguların en saf hali seslerine sızdığında hiçbir plan işe yaramaz. Bu yüzden onu dinlerken ne dediğine değil, nasıl söylediğine dikkat et. Eğer sesi seninle konuşurken farklı bir frekansa bürünüyorsa, kelimeleri daha özenli seçiyorsa ya da seni güldürmeye çalışıyorsa, orada bastırmaya çalıştığı ama başaramadığı bir şey vardır. Seni istiyordur. Ve işin ilginç tarafı, bunu kontrol etmeye çalıştıkça daha çok ele verir. Ses tonu, bir insanın içinde sakladığı en derin duyguları taşır. Özellikle seni görür görmez sesinin değiştiğini fark ediyorsan, o sesin taşıdığı duyguyu kulakların değil, kalbin duyuyordur. Bir kadın, bir erkeği gerçekten istediğinde beden dili tüm sırları ele verir. Özellikle de fiziksel temas söz konusu olduğunda. Çünkü bu, duygusal bağın ötesinde bir çekimin işareti olur. İster istemez sana daha yakın durur, konuşurken elin kolun bir şekilde ona değdiğinde geri çekilmez. Hatta bazen farkında bile olmadan kendi başlatır bu teması.
Bunlar yüzeyde küçük gibi görünen ama aslında içsel arzunun dışa vurumlarıdır. Bu dokunuşlar genellikle doğal görünür. Belki koluna hafifçe dokunur, belki sen bir şey söylediğinde kahkaha atarken omzuna yaslanır. Bunlar sıradan refleksler gibi görünse de istem dışı gelişir. Çünkü bir kadının bedeni istemediği birine karşı her zaman mesafeli davranır. Hatta bu mesafe çoğu zaman fark edilmeyecek kadar zarif çizgilerle belirlenir. Ama seni gerçekten istiyorsa o çizgiler bulanıklaşır. Fiziksel yakınlık artık rahatsız edici bir şey değil, içgüdüsel bir ihtiyaç haline gelir. Diyelim ki birlikte yürüyorsunuz. Sıradan bir yürüyüş gibi görünse de dikkatli bakarsan aradaki mesafeyi fark edebilirsin. Sana mümkün olduğunca yakın yürüyorsa, hatta omzunla temasta bulunacak kadar mesafesizleşmişse, bu onun yanında kendini hem rahat hem de bağlı hissettiğini gösterir. Çünkü insanlar istemedikleri kişilere karşı farkında olmadan fiziksel bir bariyer koyarlar. Çanta öne çekilir, kol dirsek hizasında tutulur, adım araları açılır. Bunlar bilinçsizce yapılan mesafe işaretleridir. Ama bu sinyaller ortadan kalktıysa ve yerine temasa açık bir beden dili geldiyse, orada duygusalkontrol kaybı başlamış demektir. Özellikle dikkat etmen gereken bir detay daha vardır. Gerekçesiz temas. Yani sana dokunmak için özel bir sebebi yokken bunu yine de yapması. Belki bir şeyi anlatırken elini koluna koyması, belki gülerek sana omuz atması, belki bir anda saçındaki tozu alıvermesi. Bunlar aslında dokunmak için bahane aramıyorum, içimden geldiği gibi davranıyorum demektir. Çünkü o anda seni sadece sevmek değil, sana temas etmek de istiyordur. Birçok kadın bu davranışı kendi içinde rasyonelleştirmeye çalışır. Arkadaşça davrandım, o kadar da abartmaya gerek yok gibi cümlelerle kendini ikna etmeye çalışır. Ama vücut çoktan kendi dilini konuşmaya başlamıştır. Özellikle ilk temaslar niyetin dışa vurumudur. Bu temaslar arttıkça ve daha doğal hale geldikçe bu artık ilgi değil, açık bir arzunun yansıması haline gelir. Şunu da unutmamak gerekir. Bazı kadınlar teması çok kontrollü yaşar. Yani karşısındaki kişiden hoşlansa bile fiziksel yakınlığı kolay kolay benimsemez. Ama seni gerçekten istiyorsa bu içsel kontrol çatırdamaya başlar. Çünkü içindeki dürtü zihnin koyduğu sınırlardan taşar. Ve temas bu taşmanın en açık göstergesidir. Peki bu temaslar illa romantik mi olur? Hayır. Hatta çoğu zaman romantik gibi bile görünmez. O sana kahve uzatırken parmakların hafifçe birbirine değiyorsa ya da telefona birlikte bakarken omuzları sana temas ediyorsa ama bunu fark ettiğinde geri çekilmiyorsa, bu bile onun iç dünyasında olup bitenleri anlatmaya yeterlidir.
Kimi zaman bu temaslar hiç dokunmadan da olur. Oturduğun yerde sana eğilmesi, konuşurken dizlerinin yönünün sana dönük olması, kalabalıkta senin yanına gelmeye çalışması. Bunların hepsi bir temasa duyulan ihtiyacın alanı genişletmesidir. Fiziksel yakınlık artık onun için bir güven alanı haline gelmiştir. Ve en önemlisi, sana dokunduğu anda gözlerine bakabiliyorsa orada hiçbir şeyi gizlemiyordur. Çünkü bu iki davranış bir araya geldiğinde kalpten gelen dürtü tüm savunmaları aşmış demektir. Kadınlar kolay kolay bu açıklığa ulaşmaz. Ama ulaştıklarında bedenleri de kalpleriyle birlikte davranmaya başlar. Son olarak şunu söylemek gerekir. Fiziksel temas her zaman büyük adımlar ya da dokunaklı anlar değildir. Bazen sadece otururken dizinin dizine değmesi yeterlidir. Çünkü bir kadın seni gerçekten istiyorsa varlığıyla sana temas etmek ister. Sözcüklerden önce teninle, nefesinle, enerjinle ve bu temasların hiçbiri planlı değildir. Sadece gerçektir. Bir kadının seni gerçekten isteyip istemediğini anlamanın en keskin yollarından biri kıskançlık sinyalleridir. Ama bu kıskançlık bildiğimiz gibi açık açık seni kıskanıyorum demek değildir. Aksine çoğu kadın bu duygusunu bastırmak için elinden geleni yapar. Çünkü kıskanmak savunmasız kalmak anlamına gelir. Fakat işin ilginci tam da bu yüzden en net ipuçları oradan gelir. Çünkü bastırılan duygu en güçlü şekilde dışarı sızar. Seni seven bir kadın, etrafındaki diğer kadınlara karşı içten içe bir dikkat kesilir. Sen farkında bile olmadan onun zihninde mini bir alarm sistemi devreye girer. Gülümseyip arkadaşım dediğin biri bile onun için analiz edilmesi gereken bir durumdur artık. Çünkü gerçek bir arzu paylaşmayı kabul etmez. Ve bir kadın seni gerçekten istiyorsa seni paylaşma fikrine bile tahammül edemez. Bunu açıkça söylemeyebilir ama beden dili, mimikleri ve küçük tepkileriyle zaten fazlasını anlatır. Diyelim ki başka bir kadınla ilgili bir şey anlattın. Belki tamamen masum bir sohbetti. Belki sadece bir iş arkadaşındı. Ama onun yüz ifadesinde hafif bir donuklaşma, ses tonunda belirsiz bir soğuma ya da konuyu değiştirme çabası gördüysen, bu büyük ihtimalle bastırdığı bir kıskançlığın izidir. Çünkü kadınlar ilgilendikleri erkeklerin başka kadınlarla olan bağlarını çok net hisseder. Bunu bir içgüdü gibi düşünebilirsin ve bu içgüdü onun senin üzerindeki duygusal yatırımını ortaya koyar. İlginç olan şu, Kıskançlık çoğu zaman kadın tarafından bile reddedilir. Kendi kendine "hayır, sadece dikkat ettim" ya da "beni ilgilendirmez" gibi cümlelerle bunu bastırmaya çalışır. Ama bu bastırma davranışı bile duygunun ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Çünkü eğer bir şey seni hiç etkilemiyorsa onu bastırma ihtiyacı da duymazsın. Ama seni isteyen bir kadın, senin ilgini başkasıyla paylaştığını düşündüğünde huzursuz olur. Bunu kabullenemez çünkü senin dikkatinde kendine ait özel bir alan oluşmuştur. Ve o alan tehdit altındaysa iç dünyasında alarm çalmaya başlar. Bazen de bu kıskançlık pasif agresif davranışlarla kendini gösterir. Mesela sen başka bir kadınla ilgili bir şey söylediğinde bir anda konuyu soğutur, mesafeli cevaplar verir, esprilere katılmaz. Ya da tam tersine o anda başka biriyle ilgili senin önünde fazla ilgili davranır. Bu bir tür denge kurma girişimidir. Kıskanmıştır ama bunu göstermek yerine "ben de başkalarıyla ilgileniyorum" mesajı verir. Bu tepkiler genelde otomatik gelişir. Çünkü o anda seni elde tutmakla duygularını gizlemek arasında sıkışmıştır. Bazı kadınlar ise daha açık olur ama yine de dolaylı yollarla ifade eder. Mesela "seninle konuşan o kız kimdi?" diye sorarken aslında bilgi almaya çalışmaz. Hislerini kontrol eder. Verdiğin cevaba göre içinde bir yer ya rahatlayacak ya da içten içe daralacaktır. Çünkü duygusal bağlar kontrol edilmek istense bile gerçeklikten kaçamaz. Ve kadın bunu fark ettiğinde seni kaybetme ihtimaliyle yüzleşir. Bazen de sosyal ortamlarda seni başka bir kadınla yakın görürse o ortamdaki davranışları aniden değişir. Belki hiç yapmadığı bir şekilde telefonuna odaklanır. Belki göz göze gelmemeye çalışır ya da bir anda kalabalığın içinde kaybolur. Bu kaçışlar aslında açıkça haykıramadığı duyguların sessiz çığlıklarıdır. Ve şunu unutma. Bir kadın seni gerçekten istiyorsa sadece seni değil, senin ilgini de kıskanır. Sadece başka kadınları değil, bazen senin işine olan yoğunluğunu, arkadaşlarınla geçirdiğin zamanı ya da başka bir şeye olan odağını da kıskanabilir. Çünkü içten içe bilir. Senin ilgini kaybetmek, seni kaybetmek demektir. Ve bu farkındalık onu duygusal olarak savunmasız hale getirir. Kıskanmak çoğu insan için zayıflık gibi algılansa da aslında bir duygunun ciddiyetini gösterir. Bu kontrol edilemeyen bir alarm sistemidir. Kadınlar bunu örtbas etmeye çalışır, küçümser, hafife alır. Ama bir şekilde dışarı sızmasına engel olamazlar. Özellikle seni gerçekten isteyen bir kadın için bu duygu hem içsel bir savaş hem de farkında olmadan seni koruma güdüsüdür.
Bu yüzden sana tavsiyem şu: eğer onun sana karşı olan duygularını anlamakta zorlanıyorsan, sözlerine değil kıskançlığına bak. Çünkü kıskanmak çoğu zaman seni istiyorum demenin sessiz şeklidir. Bir kadın seni gerçekten istiyorsa, hayatındaki küçük planlara seni istem dışı dahil etmeye başlar. Bu bazen farkında bile olmadan olur. Çünkü sevgi ya da arzu sadece duygusal tepkiler değil, zaman algısını da değiştirir. Geleceğe bakarken zihninde seni otomatik olarak o sahnelere koyar. Senin orada olup olmaman önemli değildir. O seni zaten orada hayal etmiştir. İşte bu yüzden seni gerçekten isteyen bir kadının seni planlarından tamamen hariç tutması neredeyse imkansızdır. Örneğin bir etkinlikten bahsederken cümlesi şöyle başlar: O gün ne yapıyorsun? Bu sorunun ardında seni de dahil edebilir miyim? İsteği yatar. Belki doğrudan davet etmez ama seni merak eder. Çünkü zihninde o gün olacaklar artık sadece onunla ilgili değil, seninle birlikte anlamlıdır. Bu durum sadece özel planlarda değil, günlük yaşamın sıradan alanlarında da kendini gösterir. Bu hafta sonu yeni bir kahveci denemek istiyorum dediğinde aslında kastettiği şey çoğu zaman şudur: Beraber gitsek güzel olur. Çünkü seni isteyen bir kadın zamanını seninle paylaşmak ister. Bu paylaşımın illa büyük anlamlar taşıması gerekmez. Önemli olan birlikte geçirilen zamanın verdiği duygudur. Bu yüzden planlarına seni dahil etmek ister. Çünkü seninle vakit geçirdiğinde kendini daha yerinde hisseder. Daha da önemlisi, bu kadın geleceğe dair konuşurken ben demekten çok biz kelimesine kaymaya başlar. Belki fark etmeden, belki de bilinçli şekilde. Mesela yazın tatile gitmek güzel olur, gideriz belki gibi. Bu biz kalıbı aslında net bir işarettir. Çünkü seni istemeyen ya da sana karşı tarafsız olan biri böyle bir birliktelik kurgusunu kelimelere taşımaz. Ama seni isteyen bir kadın geleceği bile seninle inşa etmek ister. Daha siz bir çift bile olmadan önce. Bu tür davranışlar çoğu zaman çok zarif dokunuşlardır. Büyük cümleler, dramatik anlar değildir. Ama dikkatli biri için alt metni çok şey anlatır. Çünkü gerçek arzu bağırmaz, sessizce kendine yer açar. Kadın da çoğu zaman bu yer açma sürecini fark etmeden yaşar. Örneğin bir gün sende gördüğü bir objeyi beğenir ve şöyle der: Benim evde de olsa güzel olurdu. Bu cümledeki benim ev kısmı aslında seni zihninde çoktan evin içine almış olduğunun işaretidir. Sen fark etmezsin ama o çoktan senin orada olduğunu düşünmüştür. Peki bu plan yapma eğilimi neden bu kadar önemli? Çünkü kadınlar güvenmedikleri ya da değer vermedikleri kişileri planlarına dahil etmez.
Geleceğe dair düşünmek duygusal yatırım ister. Hele ki bir kadın daha adını koymadığı bir ilişkide bile seni hayal ediyorsa, bu onun sana dair hislerinin ne kadar güçlü ve yönlü olduğunu gösterir. Belki seni doğrudan çağırmaz ama seni işaret eder. Oraya gitmek istiyorum derken aslında seninle gitmek istiyorum demeye çalışır. Bazı kadınlar bunu doğrudan yapmaz, dolaylı yollarla gösterir. Örneğin sana bazı planlarını danışır. Sence şu kursa yazılsam mı gibi. Bu soru sadece fikir alma değil, hayatına seni dahil etme arzusudur. Senin fikrine önem vermesi sadece mantıkla açıklanamaz. Çünkü seni isteyen bir kadın senin düşündüklerini önemser. Hatta seni etkilemek için bazen kendi planlarını senin beğenilerine göre şekillendirir. Ve bu şekillendirme süreci sevginin planlara nasıl sızdığının açık göstergesidir. Bir diğer detay da gelecek korkusudur. Seni gerçekten isteyen bir kadın seninle kurduğu gelecek hayalini kaybetmekten korkar. Bu yüzden bazı anlarda plan yaparken çekingendir. Mesela belki de sen o zamana kadar başka şeylerle ilgileniyor olursun gibi bir cümle kurduğunda aslında zihninde seninle bir bağ kurmuştur. Ama bu bağın ne kadar güvenli olduğunu bilemediği için seni kaybetme endişesiyle savunmaya geçer. İşte bu yüzden kadınların seni planlarına nasıl ve ne kadar dahil ettiğine dikkat etmek gerekir. Çünkü insanlar ancak duygusal bağ hissettiklerinde başka birini kendi zaman çizgisine yerleştirir. Seni seven bir kadın da bunu gizlemeye çalışsa bile yapar. Belki açıkça söylemez, belki de seninle ilgili hayallerini bastırır ama içindeki senli planlar zamanla gözlerinden, kelimelerinden ve kararlarından sızar. Gerçek bağ kelimelerle kurulmaz. O kelimelerden çok önce başlar, bir enerjiyle. Ve bir kadın seni gerçekten istiyorsa bunu ilk fark eden şey kulakları değil, sezgileridir. Sen daha odadan içeri girerken enerjin çoktan ona ulaşır. Çünkü seni isteyen bir kadın senin enerjine karşı direnç gösteremez. Hissedince etkilenir, uzaklaşmak istese bile uzaklaştığında bile seni düşünmeye devam eder. Bu enerji elle tutulmaz ama hissi çok nettir. Senin varlığın ona iyi gelir, bu yüzden yanında huzur hisseder. Ama sadece huzur değil, aynı zamanda bir çekilme duygusu da hisseder. Bu fiziksel bir istek değildir sadece. Daha derin bir seviyededir. Seni düşündüğünde bile içi kıpır kıpır olur. Yanında değilken bile enerjini hatırlayan bir kadın o enerjiyi bilinçsizce hayatına dahil etmeye çalışır. Mesela bir anda seni aramak gelir içinden. Sonra sebepsiz yere neden arayayım der ama o istek geçmez.
Ya da seninle ilgili bir şarkı duyar, ses tonunu hatırlar, bir mesajına dönüp tekrar bakar. Çünkü senin enerjin onun gündelik yaşamına sızmıştır. Bu sızma mantıkla açıklanamaz. O daha ne olduğunu tam anlamlandıramadan seninle ilgili detaylar aklında gezinmeye başlar. İşte bu kontrol edemediği en doğal tepkidir. Bir kadın bir erkeği istiyorsa onun varlığını sadece gözleriyle değil, ruhuyla takip eder. Belki bir ortamdasın, konuşuyorsun ama onun bakışları üzerinde. Belki çok kısa bir konuşma yaptınız ama aklından çıkmıyorsun. Çünkü bazı insanlar diğerlerinin frekansına dokunur. Ve sen eğer bu dokunuşu yaptıysan artık onun enerjisel alanına girmişsindir. Seni itmeye çalışabilir, mantıklı açıklamalar bulmaya çalışabilir ama işe yaramaz. Çünkü bu zihinle değil, kalple ilgilidir. Daha da ilginci, senin enerjini aramaya başlar. Yokluğunu fark eder. Görmediğinde eksik hisseder, duymadığında bir şeylerin tam olmadığını düşünür. Bu klasik özlemek duygusundan farklıdır. Çünkü seni gerçekten isteyen bir kadın senin frekansına bağlanır ve o frekans kesildiğinde içinde bir huzursuzluk başlar. Belki bunu canım sıkılıyor diye ifade eder. Belki bir şey eksik der ama aslında o an seni özlüyordur. Bu enerji bağı sadece seni gördüğü anlarda değil, uzakta olduğunda da etkisini sürdürür. Seni düşünmesiyle birlikte vücut dili değişir, dikkat seviyesi kayar. Bir anda dalar, gülümser ya da durgunlaşır. Bunlar görünüşte küçük detaylardır ama içsel olarak seni düşündüğünün net işaretleridir. Çünkü enerji bağları görünmezdir ama etkilidir. Hele ki seni gerçekten isteyen bir kadının iç dünyasında bu bağ çok hızlı ve yoğun şekilde kurulur. Bu süreçte kadın çoğu zaman kendiyle çelişir. Bir yanıyla seni sürekli hissetmek isterken diğer yanı bu durumun ona ne ifade ettiğini çözmeye çalışır. Neden hep onu düşünüyorum? Neden onunla konuşmadığımda kendimi eksik hissediyorum gibi sorular kafasında döner. Ama cevaplar çoktan bedenine yerleşmiştir. Çünkü bu bir karar değil, hissetmeye teslim olmakla ilgilidir. Bir başka güçlü işaret de senin enerjinle duygu durumunun değişmesidir. Senin mesajını gördüğünde neşelenmesi, seninle konuştuğunda daha rahat olması ya da gününün senin varlığınla anlam kazanması, bunlar planlı değil, tamamen içsel tepkilerdir. Çünkü bazı insanlar hayatımıza iyi geliyor ve seni isteyen bir kadın senin enerjini o kadar özümsemiştir ki sen olmadığında hayatının dengesi bozulur. Peki bunu nasıl fark edersin? Seni duyduğunda ya da gördüğünde ifadesi değişiyorsa, o an tüm odağını sana veriyorsa, seninle ilgili küçük detayları hatırlıyorsa, onun enerjisel düzeyde seninle bağ kurduğunu anlayabilirsin. Çünkü insanlar önem verdikleri kişilerin enerjisini kaydetmeye başlar. Senin ses tonun, bakışların, hatta neye nasıl tepki verdiğin, Hepsi onun zihninde kayıtlı hale gelir. Ve bu kayıt sadece bir ilgi değil, derin bir istek halidir. Bir kadın seni gerçekten istiyorsa, seni sadece duymak değil, hissetmek ister. Senin yanında sessizce oturmak bile onun için anlamlı olur. Çünkü seninle konuşmak değil, seninle aynı enerjide olmak yeterlidir. Ve bu hale geldiğinde artık mantık işlemez. Artık aranızda görünmeyen ama çok güçlü bir şey oluşmuştur. Bağlantı. Bir kadının ne hissettiğini anlamak bazen karmaşık görünebilir. Ama gerçekten hisseden biri ne kadar saklamaya çalışsa da bazı şeyleri kontrol edemez. Gözlerinin derinliği, sesindeki titreme, seni planlarına dahil etme çabası, kıskançlığın gölgesi, bir anda uzanan eli ya da senin enerjine duyduğu açlık, bunların hepsi bir araya geldiğinde çok net bir tablo çıkar ortaya. Çünkü gerçek duygular gizlenemez. Bastırılabilir, ertelenebilir, görmezden gelinebilir ama bir noktada kendini gösterir. Üstelik en çok da kadınlar sevdiklerinde bunu istemeden yaparlar. Ne rol yapmaya çalışsalar yeter, ne mesafe koymaları işe yarar. Kalpleri dillerinden önce konuşur. Sen sadece dikkatli ol. Gözlerinin baktığı değil, gözlerinin kaçtığı yerlerdeki işaretleri fark et. Çünkü bir kadın seni gerçekten istiyorsa bunu anlaman için fazlasıyla iz bırakır. Ve bazen o izler bir ömrün yönünü değiştirir.